Ben garibandan para alıp durumu sormuyorum.
İmamoğlu gibi kolluyorum. Ne yapıyorum? Reis de ülkeye. Nasıl İmamoğlu belediyeye lafı geçiyordu?
O ne lan? Şşş. Birader. Hayırdır? He? Anlamadım. Niye omuz atıyorsun anlamadım. Niye omuz atıyorsun?
Ufuk gel.
Niye omuz atıyorsun? Gitme, polis geliyor, bekle. Bekle. Marmara Caddesi üzerindeyiz, evet. Garanti Bankası'nın önünde. Tamam gel, burada bekliyorum, gel. Tamam gel bekliyorum, gel. Gel bekliyorum.
Küfür de etti.
Senin derdin ne?
Derdim yok ya.
Derdin ne senin?
Benim derdim yok.
Ama bir hesabımızı bulalım ya.
Ne o zaman yani, niye omuz atıyorsun?
Daha
Ben
Derdin ne senin?
önceden tanışıyorsun.
seni tanıyorum. Bunu bırak, başka bir iş yap.
Sana mı soracağım ne iş yapacağımı?
Evet. Sen devam et işine de.
Ben işime devam ediyorum. Sen engelliyorsun şu anda.
Her gün böyle şeyler yaşa. Her gün böyle rezil ol.
Hiç sıkıntı yok.
Konuşma lan.
Lan onunla konuşma, terbiyeni takın.
Ya ben garibandan para alıp,
Terbiyeni takın.
Ayıp ayıp.
durumu sormuyorum burada.
Bak bir dakika. Bu kadar bağırma. Bu
Sen
Terbiyeni takın.
kadar bağırma.
burada bunu insanların yüzünden para kazanıyorsun.
Tamam
Bak bu kadar bağırma.
Ne terbiyeni anlatıyorsun sen bana?
Güzel kardeşim bak bu kadar bağırma.
Uzak dur.
Bu kadar bağırma.
Uzak dur.
Bak.
Bak ben burada oturuyorum.
Sen dayak atacaksın.
Avcılar gelme, ben burada oturuyorum, tamam mı? Evet, sevmiyorum seni.
Avcılara gelme mi? Ya istediğin yerde şikayet edebilirsin dostum.
Ya Erol kendini bozmadı, ben şahidim. Küfür de eden karşıdaki, lan diyen de karşı uyarıyoruz biraz. Güzel kardeşim diyorum. Güzel kardeşim.
Dokunma diyorum, uzak dur diyorum.
Güzel kardeşim. Sen dokunma, o da sana dokunmasın diyorum. Adam
Tamam ne dedi? Geldi omuz attı önce. Hayırdır dedim.
Gel bakalım.
Ben dedi bir daha buraya gelmeyeceksin. Öldürürüm seni.
Gel, ne zaman oldu? Kaç dakika oldu?